Hepinize merhabalar. Ben Pantreme. Bugün sizlere A S M R oyun ee, tadında bir video çekmek istedim. Oynayacağımız oyunun ismi Phasmophobia, bir hayalet avlama, hayalet çözme oyunu. Oyunda biz bir çalışanız, e, hayalet avcısıyız ve bize verilen kontratlar e, aracılığıyla patronun bize sunmuş olduğu kontratlar aracılığı ile e, kontrat bölgesine gidip, yani şunlar haritalar, şu anda oyunda bulunan haritalar buralar. Bu haritalara gidip e, hayaletleri çözmemiz gerekiyor ve bunun sonucunda para kazanıyoruz. Yani bir ameleyiz, öyle söyleyeyim size. Yine para patronun cebine giriyor. Oyun bile olsa oyunda e, bile parayı cukkalayan <laughs> patron oluyor. Neyse, çok uzatmayacağım, çok detaya girmeyeceğim. E, ben şu anda iki bin yedi yüz doksan levelim. Yani artık e, oyunu tamamıyla içmiş durumdayım. Birçok şeyini, yani her şeyini biliyorum diyebilirim. Hemen ben hızlıca ekipmanlarımı ekliyorum. Ana ekipmanlar ve isteğe bağlı ekipmanlar, iki kategori var. Küçük haritayı seçeceğim. Kabus modu oynamak isterdim ama kabus modunu hayaleti bir tür e, kanıtı istediği için videonun uzamasını istemiyorum. O yüzden profesyonel modda oynayacağım. Ve hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Dilim sürçerse, hata yaparsam, e, herhangi bir e, sesle ilgili sıkıntı olursa kusura bakmayın. Umarım oyunun sesi ve benim sesim idealdir. Oyunun sesinin benim sesimi bastırmasını istemiyorum çünkü arka taraftan yeğenimin sesleri gelebilir. Kendisi şu an oynuyor. <laughs> Sağa sola koşuyor, çığlık atıyor vesaire. Umarım sizi rahatsız etmez. Şahsen ben rahatsız olmuyorum. Oyunumuzda yirmi bir tane hayalet bulunuyor. Ee, her yirmi, her hayaletin, yani yirmi bir tane hayaletin kendine özgü bir tavrı var. Kendine özgü güçlü yönü ve zayıf yönü e, var ve bunlar sayesinde e, hayaletleri tanıyabilirsiniz. E, belirli bir level'ı geçtikten sonra kabus modunu denemek isterseniz e, kabus modunda şu alttaki iki tane ekran kırık olur. Akıl sağlığınızı ve e, aktivite bölümünü göremezsiniz. E, burada tamamıyla oyun sizin deneyiminizin e, ortaya çıkmasını istiyor. Yani deneyim, deneyiminize dayanıp oyunu oynamanızı ve hayaleti çözmenizi istiyor. Yani diyor ki size oyun, eğer kardeşim kendine güveniyorsan, bilgine güveniyorsan aç kabusta oyna, hayaleti çöz. Oyunda yirmi bir tane hayalet var. Hepsinin kendine göre bir tavrı, kendine göre bir e, kendine özgü bir güçlü yönü ve zayıf yönü var. İsimleri hemen hızlıca geçeceğim. Spirit, Wraith, Phantom, Poltergeist, Banshee, Jinn, Mare, Revenant, Shade, Demon, Yurei, Oni, Yokai, Hantu, Goryo, Myling, Onryo, Twins, Raiju ki en sevdiğim, Obake ve Mimik. Toplamda yirmi bir hayalet var. Eğer hayaletlerin özelliklerini okumak istiyorsanız ben isimlerini saydığım yerde durdurun ve okuyun diye e, size öneririm. Oyunda en önemli e, etken akıl sağlığımız. Oyunun e, kemiği yani ana mantığı akıl sağlığımıza dayanıyor. Hayaletler e, akıl sağlığımızı düşürmek için elinden geleni yapar ve akıl sağlığımızı düşürdükten sonra bizi avlamaya çıkıyor. Siz mümkün mertebe ışıklarda gezin, şalteri açık tutun ve çok fazla e, gereksiz lanet eşya kullanmayın. Lanet eşyalarımız da e, şunlar: Ouija tahtası, lanet ayna, voodoo bebeği, nekromansi çemberi, müzik kutusu, tarot kartları olarak e, altı adet e, lanet eşyamız var. Okumak isterseniz e, birkaç saniye, birkaç saniye önceye gidip e, lanet eşyalar hakkındaki bilgileri okuyabilirsiniz. Ben hemen hızlı bir şekilde termometre, fotoğraf makinesi ve E M F alacağım. Anahtarımızı alalım ve eve girelim bakalım. Hayaletimiz neredeymiş, kimmiş? Hayaletimizin adına bakalım bu arada. Adı Levi Marsh. Der, yani cevap verir mi emin değiliz diye not düşmüş patron. Hatta size görev tahtasını da göstereyim kamyonda bulunan. Senin için biraz daha araştırma yaptım. Görünüşe göre hayaletin adı Levi Marsh. Hayalet yalnız takılanlar, takılanlara mı yoksa bir gruba mı cevap verdiği bilinmiyor. Bunu e, kendiniz keşfetmek zorunda kalacaksınız. Onu kızdırmak ve biraz paranormal aktivite elde etmek için adını sürekli söyleyebilirsiniz. Gününüze kanıtları not eklemeyi unutmayın. Kanıtlar bölümüne e, bulmuş olduğumuz kanıtları işaretleyeceğiz. Şu şekilde bakın. İşaretlediğiniz zaman mesela E M F beş vermeyen hayaletler gidiyor. Bu şekilde. Ana görevimiz her zaman ne tür bir hayalet ile uğraştığımızı keşfetmek. Diğer üç görev her zaman side quest olarak geçer, size ekstra para kazandırır eğer bunları tamamlarsanız. Mum söndürtmek, tuza bastırmak ve tütsüyle hayaletin yakındaki alanı temizlemek görevler gerçekten çok kolay bu arada, yan görevler. Evet, bir yudum içecek içeceğim. Evet, hızlı bir şekilde. Ben şöyle oyunun sesini biraz daha kısmak istiyorum. Çünkü çok güvenmiyorum yani, benim sesimi bastırmasından korkuyorum. Evet, şu anda müzik box yok. Lanet eşyalara bakıyorum. Aynamız yok. Ve şimdi bir hayalete seslenmek istiyorum. Bakalım nerede?
Livy, where are you? Are you here? Livy, where are you? Can you do something? Can you give me a sign? Livy, where are you? Bu şekilde hayalette konuşabiliyorsunuz. Hayalet siz konuştukça etkileşim veriyor, eşya fırlatıyor, kapıya dokunuyor veya kendini gösteriyor diyebiliriz. Buranın ışığını ben açtım. Herhangi bir şekilde hayaletin açtığını e, söyleyemem. Evet, bir şey attı az önce. Büyük bir ihtimal mutfakta veya yemek odasında yaptı bunu. Evet, burada bakın bardak atmış. Hayaletimiz yemek odasında. Evet, bakın etkileşim olarak aldık. Bir bakalım. Livy, where are you? Can you give me a sign? Can you show yourself? Livy, can you show yourself? Livy, are you here? Hemen odanın soğukluğuna bakalım. Dondurucu soğuğumuz var mı? Ancak burası soğuk değil henüz. Acaba mutfakta mısın? Aa, mutfakta da değil galiba. Neredesin o zaman? Bakın. Bunu da attı. Ee, e nerede bu o zaman? Burada mı? Koridor hayaleti galiba. Kapımı açtı. Evet, bu kapıya dokunmuş. Ee, bu kapıya dokunmadı mı? Ben mi karıştırdım? Bu kapıya dokunmuş. Evet. Fotoğrafın birini kaçırdık. Nerede olduğunu anlayamadım ama büyük bir ihtimal koridorda şu anda. Livy, are you here? Can you show yourself? Livy, are you here? Where are you? Livy, are you here? Bodrum'a bakalım. Bodrum'da mı diyeceğim ama Bodrum'da olması yani olamaz çünkü Bodrum'da olsa Bodrum etkileşim verir. Yukarıdaki eşyalara dokunabileceğini zannetmiyorum. Eğer Twins değil ise. Evet, burada eşyayı fırlatmış. Bir derece aldık. Hayaletimiz burada, tamam, artık eminiz. Hayalet yemek odasında. Ben şimdi hızlı bir şekilde e, kamyona gidip ekipman e, almam gerekiyor. Yani şu an çok fazla eşya fırlattığı için bir poltergeist veyahut da Oni olasılığı yüksek. Akıl sağlığım yüzde doksan civarı. Poltergeist olabilir mi bilemeyeceğim ama deneyeceğiz, bakacağız. Şu anda ben D O T S projektörü, ruh telsizi ve video kamera aldım. Video kamera ile e, hayalet küresi bulabiliyoruz. D O T S projektörü ile hayalet silüetlerini e, görebiliyoruz. Hayalet kendini gösteriyor. Ruh telsizi ile hayalete konuşabiliyoruz. Bakalım hayalet Evet, kendini gösterdi ama bu kötü oldu. Keşke fotoğraf makinesini. Aa, burada. Ama fotoğraf makinem yok ki ya. Bu çok kötü oldu gerçekten. Çok kötü oldu. Hayatın fotoğrafını çekebilecekken çekemeyeceğiz. Evet, küremiz var. Bakın şu. Havada uçan. Bakın. Bir, bir, bakın görüyorsunuz değil mi? Bir toz zerresi gibi olan şey. Hayalet küresi. Küreyi işaretledik. Bakın uçuyor gördüğünüz gibi. Küreyi bulduk, çok iyi. Livy, are you here? Are you young? Where are you? Where are you? Livy, where are you? Are you here? Are you here? Where are you? Are you here? Livy, are you here? Are you old? Evet, telsiz ve dondurucu soğuk aldık arkadaşlar. Hayaletimiz onruyor. Ama ee, şimdi oyunda şöyle bir şey var. Ee, oyunda bütün hayaletler üç kanıt veriyor. Ancak mimik dört kanıt veriyor. Yani bir tane kanıtı sahte olarak verir. O da hayalet küresidir. Evet, hayaletimiz Onryo ise çok iyi. Parmak izi göremedim. Yani şu şartlarda e, mimik ise parmak izi vermesi gerekiyor. Küre sahte olduğu için e, parmak izi verecek ama kapıya dokunduğumda parmak izi göremediğim için büyük bir ihtimal Onryo olduğunu düşünüyorum. Akıl sağlığım ne alemde? yüzde seksende gayet ideal durumda şu anda. Şimdi ben e, çok pardon, üç tane fotoğraf çekmişim, dört tane çekmişim, bir tanesi boşa gitti. Orada bir yanıldım. Hemen kapı arkasında e, çerçeve attığı için E M F olarak algıladı ve ben de bunu buna sazan, sazan gibi atladım yani. Bu oyunda boşa fotoğraf çekmeniz, e, para, para kaybetmenize neden, neden olduğu için fotoğrafları çok dikkatli çekin. Benim için çok önemli değil şu anda yani. Yeterince param, yeterince deneyimim olduğu için içim çok rahat ama siz fotoğraflara çok özen gösterin. Eğer bu oyunu oynayacaksanız veyahut da beğenirseniz. Şimdi kanıtlarını bulduğumuza göre mum, tuz ve tütsü götüreceğiz. Ee, mum alalım bir tane. Tuz ve tütsü götürelim. Ama tütsüyü yakmak için çakmak gerekiyor. Aslında mum ile yakabilirim. Bir saniye bir deneyelim bakalım. Oyunda sürekli bir şeyler değişiyor ve birçok şeye yetişemiyoruz.
Hayalet büyük ihtimal yer değiştirdi. Hayır, değiştirmemiş, güzel. Aa, iki kapıya birden dokundu. Evet, bu biraz mimik olma olasılığını arttırdı. İki kapıya birden dokunması normal olduğunu düşünmüyorum. Yani mimik olup ee, Poltergeist taklidi yapabilir. Onun için acil olarak par parmak izi bakmam gerekiyor. Umarım yanılmamışımdır. Ben bir hap daha içmek istiyorum. Bir hap içmek istiyorum daha doğrusu. Akıl sağlığım bakın. Şu an yüzde doksan sekiz oldu. Akıl sağlığınız ne kadar yüksek olursa hayaletin sizi avlama şansı o kadar az olur. Parmak izi verecek mi merak ediyorum gerçekten. Sanmıyorum ama vereceğini. Yani iki kapıya dokunması biraz kafa karıştırdı bende. Okey. Parmak izi yokmuş. Livy, are you here? Can you show yourself? Livy, can you show yourself? Livy, are you here? Livy? Livy, are you here? Böyle bazen sesimi yükseltmek zorunda kalıyorum. Umarım rahatsız olmazsınız. <laughs> Livy, are you here? Where are you? Livy, are you here? Can you do something? Can you show yourself? Bakalım hayalet hala burada mı? Evet, hayalet hala burada. O zaman tütsüyü yakalım. Ve tütsü görevi bakın oldu. Mumu da söndürdü. Çok iyi. Ha, ışığı patlattı, kendini gösterdi. Evet, Onryo e, ateşi sevmeyen bir hayalet. Ateşi söndürüp kendini göstermesi zaten net bir Onryo tavrı. Mumların üçünü dördünü birden söndürebilir. Elinizde yanan çakmağı söndürebilir. Ve mumları, mum veya mumları söndürdükten sonra haç yiyebilen bir hayalet. Yani bu Onryo olduğunu zaten garantiledi. Herhangi bir şekilde kafamda şu an şüphe kalmadı. Ben bu iki haçı atacağım. Ve ee, tuz, tuza bastıralım. Lanet eşyamızı ve kemiğimizi bulalım. Şuraya bir tane atalım. Bir tane de şuraya atalım. Hatta şöyle yapsak daha iyi olacak. Evet, biraz da mutfağı kapsasın. Evet, lanet eşyamız neymiş çok merak ediyorum. Tarot kartım var acaba? Evet, tarot kartı varmış. Tarot kartları bildiğiniz büyük bir kumar. Arkadaşlar, evet, tarot kartı bakın. Ben çekmeyeceğim. Size anlatmayacağım. <laughs> Yani eğer Videoyu beğenirseniz oyunla ilgili e, temel bilgileri, genel bilgileri, kemik bilgileri size anlatmak isterim. Eğer videoda bir beğenmediğiniz bir yer olursa e, bunu bana söyleyin. Bir sonraki e, oyun videolarında bunu düzeltmeye özen göstereyim. Evet, bura bebek odası. Mesela burası saklanabileceğimiz bir yer ama oyun bize şu anda burayı saklamak için uygun görmemiş. Oyunda saklanabileceğiniz yerler var. Mesela gömme dolap burası müsaitmiş, buraya saklanabiliriz. Aslında oyunda acemiyseniz ilk önce e, evlerdeki böyle gömme dolaplara, e, normal demir dolaplara bakabilirsiniz. Saklanabilecek bir yer var mı? Hunt esnasında oraya kaçmanız için, yani e, hunt sırasında e, daha önceden keşfetmiş olduğunuz yeri, mesela ben şu an burayı keşfettim. Hayalet hunt'a çıktığında buraya saklanacağım eğer ki hayalet, e, hayaleti arkama alabilirsem. <clears throat> Şu an kemiği bulamadım. Kemiği arıyorum. Umarım kemik bug'a düşmemiştir. Bazen kemik bug'da kalıyor. Saçma sapan bir yerde spawn oluyor. Bu çok sinirimi bozan bir şey. Evet, burayı patlatmıştı değil mi? Acaba kemik burada mı? Aa, buradaymış kafatası. Bu e, kemikler hayalete ait arkadaşlar. Yani bu şu anda az önce kendisini gösteren pijamalı ablamızın kafatası. Evet, kemiği bulduk, lanet eşya çektik. Sırada tuz. Evet, tuza bastıracağız. Burada fotoğraf hakkımız var mı? Yokmuş. Okey. Şuradan hemen Livy, are you here? Livy, can you do something? Where are you? Livy, are you here? Livy, are you here? Where are you? Are you here? Livy, are you here? Livy, where are you? Can you do something? Can you write something? Livy herhalde buradan gitti arkadaşlar. Burayı terk etti sanırım. Evet, yerini değiştirebiliyor hayaletler bu arada. Acaba ee, buradan gitti mi? Gitti gibi duruyor çünkü soğukluk bayağı düştü. Şu an artıya çıkacak gibi geliyor. Livy, where are you? Are you here? Where are you, Livy? Are you here? Livy, are you here? Can you do something? Can you write something?
Can you write something? Write something nereden çıktı ya? Write something dediğimiz e, deftere yazdırma komutu olabilir. Yani öyle kullanıyoruz biz genelde. Livy, are you here? Are you here? Where are you? Are you here? Livy, where are you? Are you here? Are you old? Are you here? Evet, buradan gitmiş arkadaşlar maalesef. Are you here? Where are you? Livy, are you here? Yani burada olsa tuza çoktan basmıştı şu an. E, hayalet yer değiştirdiğinde dondurucu soğuk bir süre sonra yer değiştiriyor arkadaşlar. Onu öyle söyleyeyim sizlere. Livy, where are you? Are you here? Evet, şimdi hayaletin nerede olduğunu bulacağız. Yine yer değiştirmiş. Bir şey attı sanırsam. Garaja mı geçtin acaba? Evet, bakın garaj dolabı da müsaitmiş. Anda çıkarsa burada saklanabiliriz. İyi, saklanacak üç tane yerimiz var şu anda. Kabus modunda bu genelde bir tane oluyor. Bir yere kadar düşüyor. Ya bak tuza basmış ya. Ya niye böyle yapıyorsun Levi? Ya buradaymışsın güzelim sen ya. Levi niye böyle yapıyorsun ya? Beni niye sinir ediyorsun? Boşa gitti yani. Tuza bastı ve biz ayak izini kaçırdık. Bu biraz kötü oldu be Levi'cim. Neyse, bir tane tuzumuz daha var en azından. Ee, içimiz rahat. Levi, are you here? Where are you? Can you write something? Where are you, Levi? Levi, are you here? Levi, are you here? Can you write something? İşte. Bakın şu anda ayak izi verdi. Bunları çekeceğiz. E nereye yürüdün sen? Ha, buraya yürümüş. Levi, where are you? Can you do something? Can you write something? Levi, where are you? Are you here? Evet. Aa, evet.
Tamamdır. Yan görevler de tamam. Hayaleti çözdük ve gidebiliriz. Herhangi yapacak bir şeyimiz kalmadı şu anda. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. E, bu böyle bir e, A S M R oyun tadına video olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz e, bunu belirtin. Eğer bu oyunu beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız veyahut da bu oyunun temel bilgilerini paylaşmamı istiyorsanız, oyunun mantığından bahsetmemi istiyorsanız bunu da belirtin. Sürçülisan ettiysem affolsun arkadaşlar. Onur'u seçtik ve artık işimiz bitti, gidebiliriz. İçeride kalan ekipmanlarımızın herhangi bir e, zararı yok. Onlar ölmediğimiz sürece envanterimize tekrar gelecektir. Ve şu anda e, görmüş olduğunuz gibi hayalet türünü doğru tahmin ettiğimiz için yani üç görevi yaptık. Fotoğraflarımız otuz beş dolar kıymetinde ve kemik kanıtını bulduğumuz için profesyonel modda hepsini üç ile çarpıyor ve toplamda iki yüz elli beş dolar e, cebe cukkaladık. Eğer ki sürçülisan ettiysem affolsun, tekrar söylüyorum. E, umarım e, uykunuzu getirebilmişimdir. <laughs> Bir sonraki A S M R videomda görüşmek üzere. Ben Pantreme. Kendinize iyi bakın. İyi uykular. Hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.